Bugünkü Kutsal Kitap Paylaşımları programında Doktor Charles Stanley Tanrı'dan uzaklaşmak konusunda paylaşacak.
Kurtulduğunuzu bilip sonrasında Tanrı'dan ayrı yolda ilerlemeyi seçen insanlar vardır. Buraya dikkat edin, bir insan kurtulduktan sonra nasıl Tanrı'dan ayrı yolda ilerler, iyi dinleyin. Siz Tanrı'nın isteğinden uzaklaşmaya çalışabilirsiniz ama Tanrı sizden uzaklaşmaz. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz, vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı yaratır. Tanrı her zaman bizim iyiliğimizi ister. Bizler de onun yolunda yürüdüğümüzde onun yüreğindeki bu isteği görürüz. Onun yolunda yürümesek dahi Tanrı'nın yüreğinde aynı istek vardır. Bu iki durum arasındaki tek farksa bize karşı olan tepkisidir. Tanrı'nın yolunda yürüdüğünüzde bir tür güvende olduğunuzu ve Tanrı'nın dualarınıza cevap verdiğini hissedersiniz. O bizleri koruyup kollamaya, ihtiyaçlarımızı gidermeye söz vermiştir. Tanrı'nın isteği doğrultusunda yürüyen insanın yaşamında bir tatmin vardır. Tanrı'nın isteği dışına çıkmayı düşündüğünüzde ise bir ayrılık hissiyle birçok tatsız durumla karşılaşırız. Çünkü Tanrı'nın yolunda yürümemeyi seçmişizdir. Sahip olduğumuz şeyler pek bir anlam taşımaz. Yaşamdaki pozisyonumuz da fayda etmez. Tanrı'nın isteği dışında yaşamaya kalktığımızda onun bizim için amaçladığı, bize sağladığı ve yürümemizi mümkün kıldığı seviyenin altına düşmüş oluruz. Size şunu sorayım. Hangi yolda yürüyorsunuz? Ve tabii şunu da, İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak iman edip yaşamınızı ona teslim ettiniz mi? Evet ettim. Peki bunu yaptığınıza göre kutsal bir yaşam sürüyor musunuz? Onun yolunda mısınız? Yaşamınızın anlamı nedir? Yüreğimde tatmin, huzur ve keyif var diyebiliyor musunuz? Ya da bunlar eskiden miydi? Bakın, yaşamımda eskiden Hristiyandım diyen bazı <laughs> insanlarla karşılaştım ve dedim ki eskiden de ne demek oluyor? Bir zamanlar Hristiyandım ve yaşamımı uzun zaman önce İsa'ya adamıştım ama sonra kiliseye gitmeyi bıraktım. Sonra dua etmeyi ve kutsal kitabı da bıraktım. Peki yaşamın nasıl? Gayet iyi. Hiç de, e, peki bunu niye yaptın? Yani bilmiyorum ama bir gün farkına vardım ki kiliseye gitmekten, bu şeyleri yapmaktan çok yorulmuş ve bitip tükenmiştim. Kurtulduğunu bilip sonrasında Tanrı'dan ayrı yolda ilerlemeyi seçen insanlar vardır. Bakın buraya dikkat edin, bir insan kurtulduktan sonra nasıl Tanrı'dan ayrı yolda ilerler? İyi dinleyin.
Siz Tanrı'nın isteğinden uzaklaşmaya çalışabilirsiniz ama Tanrı sizden uzaklaşmaz. Ama siz uzaklaştıkça onun iyi etkisi azalır. Ve sizinle kutsal kitaptan bugün paylaşmak istediğim konu basit bir cümleden oluşuyor. Tanrı'dan uzaklaşmak. Şimdi hepinizin bildiği bir bölümü açmak istiyorum. İnsanlar bu bölümden kaybolmuş bir insanın başına gelenler olarak bahsederler. Evet, kaybolmuş bir insan için geçerli olan şeyler bu bölümde anlatılır ama bizlerin bu bölüme İsa'nın asıl demek istediğini anlayacak şekilde bakmamızı istiyorum. Yani size Tanrı'dan ayrı yolda yürümeyi seçen genç bir adamın hikayesi Luka on beşinci bölümü açalım. Bu bölümün İsa'nın kayıp şeylerle ilgili yaptığı açıklamalarla başladığını hatırlamanızı istiyorum. Mesela kayıp bir koyunun bulunduğu zaman ortaya çıkan sevinçten ve sonrasında kaybettiği parasını bulan kadının sevincinden bahsediyor ve sonrasında ise kaybolmuş oğlun eve dönüşünü anlatıyor burada bize. Şimdi sizlerden on beşinci bölümden birkaç ayet okumanızı isteyeceğim. Sonrasında hızlıca toparlayıp ana mesaja geleceğiz. on birinci ayetin başında diyor ki, İsa bir adamın iki oğlu varmış dedi. Bunlardan küçüğü babasına baba demiş, malından payıma düşeni ver bana. Baba da servetini iki oğlu arasında paylaştırmış. Bundan birkaç gün sonra küçük oğul her şeyini toplayıp uzak bir ülkeye gitmiş. Orada sefaat içinde bir yaşam sürerek varını yoğunu çarçur etmiş. Delikanlı her şeyini harcadıktan sonra o ülkede şiddetli bir kıtlık baş göstermiş ve o da yokluk çekmeye başlamış. Bunun üzerine gidip o ülkenin vatandaşlarından birinin hizmetine girmiş. Adam onu domuz gütmek üzere otlaklarına yollamış. Peki sizce neden inek, deve ya da başka bir şey değil de domuz? Çünkü bir İbrani adamın başına gelebilecek en aşağılayıcı şeylerden biri başkasının hizmetinde domuz gütmektir. Onun da başına gelen işte buydu. Diyeceksiniz ki bu günümüz için geçerli değil çünkü biz yaban domuzu beslemiyoruz. Bu yaşamımızda geçerli değil. Dikkatinizi buraya verin, olur mu? İsa bizlere hoş zaman geçirelim diye öyküler, kıssalar, cümleler ve ilkeler anlatmamıştır. Her zaman bir amacı vardı. Devamlı bir gerçek vardı. yirmi birinci yüzyılda yaşıyor olmamız ve onların iki bin yıl önce yaşamış olması bu öyküyü değiştirmez. Hikaye yine aynı kalır. Tek değişen koşullar olurdu ama İsa için önemli olan aslında ilkelerdir ve ilkeler bir oldukça öyküler çok değişmeyecektir. O yüzden kısaca şunu demek istiyorum. Tanrı sizin ondan uzakta yürümenize izin verir mi?
Sizin ayrı yürümenize izin verecektir. Özgür irademiz yok mu? Bizim irademiz sınırlıdır. Biri diyecek ki, benim iradem sınırsızdır. Tanrı hariç kimsenin iradesi öyle özgür değildir. İstediği her şeyi ne zaman, nerede, nasıl yapacağını o seçer. Bizim irademiz sınırlı özgürlüktür. <laughs> Diyeceksiniz ki, bir dakika, eğer Tanrı'dan uzaklaşırsak, o zaman onun tepkisi ne olur? Tanrı'nın tepkisi birkaç şekilde olur. Şöyle anlatayım, diyeceksiniz ki, eğer Tanrı'dan ayrı yürümeye kalkarsam ne olur? Bana baskı yapar mı? Evet. Eğer Tanrı'dan uzaklaşırsam, bana kötü şeylerin olmasına izin verir mi? Evet. Eğer Tanrı'dan uzaklaşırsam yaşamımda bana zorluklar çıkarır mı? Evet. Eğer Tanrı'dan uzaklaşırsam beni durdurur mu? Bazı koşullarda evet. Peki benim yaşamımı mahvetmeme seyirci kalır mı? Cevap yine bazı koşullarda evettir. Bu yüzden İsa Mesih'i Rab olarak kabul edip sonra da herhangi bir sebeple yaşamınızı kendi isteklerinize göre yönlendirmeniz çok tehlikelidir. Bunların hepsini ve insanların attıkları adımları düşündüğümde bunun nerede başladığını anlarım. Çünkü günah düşüncede başlar. Arzularla. Arzulardan sonra hile gelir. Çok basit adımlar bunlar. Yanılarak bazı yalanlara inanabilirsiniz. Sonra bir karar alır ve ayrılırsınız. Yol her zaman böyledir. İşte bu müsrif oğul da bu yoldan gitmiştir. Önce düşünür, sonra karar verir ve sonunda da ayrılır. İşte bu yüzden Tanrı'nın sözünü her gün okumamız çok akıllıca olacaktır. Bunu her pazar tekrarlıyorum çünkü bu gerçekten önemli. Çünkü bu hayati bir şey. Bizi doğru düşündürüp arzularımıza hükmetmemizi sağlayacak olandır. Olanları Tanrı'nın gördüğü gibi görmemizi sağlayan şey budur işte ve olayları Tanrı'nın gördüğü gibi görebildiğimde yaşamımda akıllıca şeyleri de seçebilirim. Bir de Tanrı'dan ayrı yürümeye kalktığımızda karşılaşmayı umduğumuz şeyler hakkında e, bir düşünelim istiyorum. Müsrif oğlun aradığını bulduğu söylenemez. Kendisi eğlenip yeni ilişkilere sahip olmayı, çok fazla para kazanıp zengin olarak eve geldiğinde böbürlenmeyi istiyordu ve birçok beklentisi vardı. Ama Tanrı'dan uzak kalırsanız beklentileriniz kim olursanız olun suya düşebilir. Peki biraz da sizin ve benim gerçekten olduğunu bildiğimiz şeylerden bahsedelim. Öncelikle konuşacağımız şey şu: bir kişi Tanrı'nın isteğinin dışında ilerlemek isteyince amaçsızca dolanıp bataçıka ilerler.
Çünkü Tanrı'nın kendisi için uygun olduğunu belirttiği yoldan farklı bir yerde yürür. Kutsal ruh. Kutsal ruh yaşamınıza geldiğinde sizi Tanrı'nın bir çocuğu olarak mühürledi ve kutsal bir yaşam sürerek kendinizi ve çevrenizdekileri bereketlemeniz sağlandı. Bu yoldan çıktığınızda kendinize ve kimliğinize uymayan tamamen başka bir yola girebilirsiniz. İşte ilk olarak bu dolanan avare ruhla her şeye acaba bu nedir diyerek yaklaşırsınız. Sadece avare gezinmez, merak etmeye de başlarsınız. Bu bana öğretilen gerçek mi? Bu annemin bana anlattığı gerçek mi? Bu pastörümün anlattığı şey mi? Yoksa onlar yalnızca bir konuşma mıydı? Sadece vaaz mıydı? İşte bu şekilde neye inandığınızı da merak etmeye başlarsınız. İkincisi israftır ve kutsal kitapta bu çok güzel açıklanır. Bakın aynı bölümde kutsal kitap diyor ki, varını yoğunu çarçur etmiş. Bu nasıl bir yaşam biçimiydi? Kutsal kitap aynı bölümün otuzuncu ayetinde bunu iyice açıklıyor. Oğlun kardeşi babalarıyla konuşurken diyor ki, oysa senin malını fahişelerle yiyen şu oğlun eve dönünce onun için besili danayı kestin, onun için şölen yapıldı. Yani müsrif olan parasını kadınlara ve anlamsız şeylere harcayıp bitirdi. Parasını saçma şeylerle yedi ama sadece parasını değil, zamanını da harcamış oldu. Yıllar geçmişti. Yeteneklerini, beceri ve armağanlarını harcadı. Babasının onun için hazırladıklarını harcamıştı. İbrani bir baba olarak babası belli ki iyi bir iş çıkarmıştı. Bütün bunlar çöpe gitti. Size tüm zamanların insanları için geçerli bir şey daha söylemek istiyorum. Kendisinin harcayıp da farkına varmadığı bir şey de sağlığıydı. İnsanın alkol ve uyuşturucu alması, sigara içmesi, serbestçe cinsel ilişkiye girmesi bir sürü şey iyi değildir. Bu beni incitmiyor. Bunlardan her biri sağlığınızı incitiyor. Bunların her biri size zarar veriyor. Tüm dünyanın inanmak istemediği başka bir şey daha var. Bu da günahın daima sonuçları olduğu gerçeğidir. Hadi gel biraz içelim. Bu kadarı zarar etmez. Birazcık ot sana bir şey yapmaz, büyük yalan. Seks yapmaktan bir şey olmaz, büyük yalan. Bütün büyük yalanlar sana bir şey yapmaz. Bu kadardan bir şey olmaz, ne olacak ki ile gelecektir. Ama her birine öyle ya da böyle bulaşmış olan birilerinin asla içinden çıkamayıp bambaşka bir yaşama başladıklarını da biliriz.
Bakın, israf her zaman vardır. İsrafın olduğu yerde şöyle bir çevrenize bakın, kesin köşelerde bir yerde yokluğunu göreceksiniz. İşte onun da başına gelen şey buydu. Devamında diyor ki gidip o ülkenin vatandaşlarından birinin hizmetine girmiş. Adam onu domuz gütmek üzere otlaklarına yollamış. Delikanlı domuzların yediği keçi boynuzlarıyla karnını doyurmaya can atıyormuş. Ama hiç kimse ona bir şey vermemiş, kimse. Evet, uzaklarda bir yere gidip elinde mirası olduğunda birçok arkadaşı yok muydu? Bakın, bir dünya dolusu insan var ve paranız olduğu zaman arkadaşınız da var. Para bittiğinde o arkadaşlar da gidiyor. İşte kendisi de elinde ne varsa harcamıştı. Kutsal kitap bütün bunların ipucunu bizlere veriyor. Bir anda herkes yok olur. Ve o da birinin hizmetine girer. Bunu bir yere not almanızı istiyorum. Tanrı'nın yolundan çıktığımızda muhtaç durumda oluruz. Bunu unutmayın. İnsanlar yaşamlarında yaptıkları yüzünden kendilerini bazı durum ve koşullarda bulduktan sonra oradan çıkmayı başaramazlar. Kendilerini sıkışmış hissederler. İhtiyaçlarını gideremezler, istediklerine sahip olamazlar, geçmişe bakıp ancak aldıkları kararları görürler ve bu gerçekten kötü bir senaryodur. Verdiğiniz kararlara ileride bakıp bundan pişmanlık duymak ve o sırada bunun hiç farkında olmamak, ama bu sizin kararınızdı. Gerçeğe değil yanlışa dayalı bir karar vermiştiniz. Bunun hiçbir zaman bir sonucu olacağını aklınıza getirmemiştiniz. Görmenizi istediğim şey şu: günah tehlikeli ve zarar verici bir harekettir. Siz kim olursanız olun, neye sahip olduğunuz ya da ne zamandır ne yaptığınız önemli değil. Hepsini kaybedersiniz. Muhtaç kalırsınız. Bundan sonra da elbette bıkkınlık gelecek. Bazen insanlar der ki şu an için iyi gidiyorum ama bir düşünün. Kurtulmuş biri olsanız da, eğer günah içinde yaşıyorsanız Tanrı ile sizin aranızda bir kopukluk olacaktır. Suçluluğu reddetmeniz, suçun var olmadığı anlamına gelmez. Başka bir konu daha var. İçinizde büyük bir yorgunluk vardır çünkü günahla yaşayan insanlar sürekli olarak bir şeyleri saklamaya çalışır. Siz de bu saklamaya çalışmakla, unutmaya çabalamakla ve değişmeyi deneyerek yaşarsınız. Kısacası bu şekilde bir insanın fiziksel, duygusal ve ruhsal halini zehirler bu durum. Bu pişmanlıkla, bilerek işlenen günahlarınızla, bağışlamayarak, yaşamınızda tuttuklarınızla yaşamak Tanrı'ya hoşnutsuzluk verir ve toplumun içinde neyi söyleyip söylemeyeceğinizi değiştirmez. Bu durum sizi perişan eder. Neden bu kadar çok insan yaşamlarının erken dönemlerinde hastalanıyor? Peki neden bu kadar çok depresyon yaşanıyor?
Bu kadar sinir bozukluğu niye peki? Neden toplumumuz haplarla yaşayıp hastanelere gidiyor? Neden bu kadar hastayız? Bu sebepler çok çeşitli ama bunlardan biri düşüncemizin, yüreğimizin hasta olması. Çünkü bakın, bedenimiz depresyon, suçluluk, korku, hayal kırıklığı, endişe gibi şeylere katlanması ve bunlarla yaşaması için yaratılmadı. Bakın biri diyor ki, beni rahatsız etmiyor. Hayır eder, sizi her gün hızla yaşlandırır. Bunu unutmayın. Yaşam böyle. Günahın sonuçları vardır ve bizim müsrif oğul da bu sırada domuzları beslemektedir. Onlara lapa yedirir. Kendisi tamamen muhtaç bir halde, gayet biçare bir yaşamda, arkadaşsız, ilişkisiz yaşıyor. Ve bir anda bir şey oluyor. Eğer sizi tanımlıyorsam sormanız gereken soru şu. Şimdi ne yapacağım? İyi dinleyin bakın. Müsrif oğul burada ne yaptı? Müsrif oğul ne yapmıştı? Her şey yanlış gitmişti. Ve yıllar süren pişmanlıktan sonra olan şey şuydu. Kutsal kitap diyor ki, dikkat edin, aklı başına gelince, yani orada olmak zorunda değildi. Bir şeyleri değiştirebilirdi. Ve aklı başına geldi. Sonra da kutsal kitap der ki, kendisi bir karar verir. Kutsal kitaptan devam edeceğiz ama o bir karar verir. Karar vermek de zordur ama yaşamımda karar vermiş olan çok kişi gördüm. Kiliseye gelip Tanrı bana bunu anlatıyor, ben de onun dediğini yapacağım, ona övgüler olsun, benim için dua edin ve çıkar giderler. Aradan bir ay geçer, nasıl gidiyor? Biliyor musun, ben bir karar verdim. Bakın, karar vermek, sadece karar vermek yaşamınızı değiştirmez. Daha iyi olmaya karar vermek sizi daha iyi yapmaz. Bu kararı takiben o yönde atılan adımlar olmalı. Bakın bunun sonrasında da neler oluyor birlikte görelim. Aklı başına gelince şöyle demiş: babamın nice işçisinin fazlasıyla yiyeceği var. Bense burada açlıktan ölüyorum. Kalkıp babamın yanına döneceğim ve ona baba diyeceğim. Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Beni işçilerinden biri gibi kabul et. Evet, bu iyi bir karardı. Ama bu konuda ciddi mi? Kutsal kitapta sonraki ayette ciddiyetini görüyoruz. Diyor ki, kalkıp babasının yanına dönmüş ve sonrası tamamen ayrı bir konu.
Size bir soru sorayım. Kaç kere bir karar aldınız? Bu sefer tamam, Tanrı'yla iyi geçinmeli ve yaşamı düzene sokmalı. Yapacağım şey tam olarak bu. Sonra diz çöküp dua edersiniz. Bunu değiştirmeliyim. Konuşursunuz, destek alırsınız. Haklısınız, değiştireceğim. Değiştirdiniz mi ya da peki ne değişti? Bakın, bir karar aldınız ama ama neden değişmediniz? Size sebebini söyleyeyim, çünkü günahınızdan tövbe etmediniz. İşte bu da kendini kandırmak gibi bir durum. Eğer bir karar alırsam Tanrı beni anlayacak ve beni hoş görecektir. Hayır. Tanrı benim bir karar almamı ve yaşadığım yoldan geri dönüp onun benim için uygun bulduğu şekilde yaşamamı anlayışla karşılar. Kararlar alıp o yolda yürüdükçe Tanrı bunu yadırgamaz. Tövbe kelimesini çok sık duymayız ama aslında bir inanlının ya da inanlı olmayıp Tanrı'yla iyi geçinmeyi isteyen birinin yaşamında çok önemli bir yere sahip bir kelimedir. Değişim için bu kişilerde istek olmalı. Bu ancak bu şekilde gerçekleşir. Böylece kalkıp gitti ve sonrasında Tanrı'nın nasıl tepki verdiğine bakalım birlikte. Arada sırada biri çıkar gelir ve der ki aslında yaşamımı değiştirmem gerektiğini biliyorum ama o kadar çok uzun zamandır o kadar kötü şeyler yaptım ki Tanrı'nın bana yardım edebileceğini sanmıyorum. Beni iyi dinleyin. Burada harika bir örnek var ve İsa bunu asla unutamayacağımız şekilde anlatıyor. Tanrı'nın size tavrı ne olur? Ondan ayrı yürümeyi ve günah içinde yaşamayı seçtiniz. O kadar şey yaptınız. Suçunuz, isyanınız, yaşamınızda yaptığınız onca şey var ve Tanrı'nın size karşı tavrı ne? İşte Tanrı'nın cevabı burada. Bu bölümde kutsal kitap diyor ki, böylece kalkıp babasının yanına dönmüş. Burası gerçekten çok etkileyici bir bölüm. Geri dönmüş ve kendisi daha uzaktayken babası onu görmüş, ona acımış, koşup boynuna sarılmış ve onu öpmüş. İsa'nın hikayeyi anlatmasının sebebi bu. Babası evladını gördüğünde koşup onun boynuna sarılmış ve öpmüş. Hikayeyi anlayabiliyor musunuz? O zamanlarda onurlu hiçbir adam toplum içinde koşmazdı. Bu adam büyük ihtimalle elbiseleri alabildiğine kirli ve pis kokulu olan bu günahkar çocuğa doğru koşuyor. Bakın, bu çocuk büyük ihtimalle eski zamanlardaki bizim hippilere benziyordu. Umursamaz biri gibi yani. Ama ne oldu? Yüzünden yorgunluğu ve gözyaşları belli oluyordu. Belki kamburu da çıkmıştı. Kirli ve pisti ama babası onu seviyordu. Diyeceksiniz ki belki de babası ona bir ders vermeye çalıştı. Ortada bir ders yok. Çünkü dikkatli dinleyin. Bu bizlerin gerçeği. Beni dinliyor musunuz? Dinliyorsanız amin deyin. Onun babası onu görür görmez bağışladı.
Babası onu bekliyordu ve bir gün gelmesi için umutla dua ediyordu. Diyeceksiniz ki benim neler yaptığımı bilmiyorsun. Size sorayım, hiç domuz besleyerek aşağılandınız mı? Hayır. Yaşamınızda hiç her şeyi alt üst ettiğiniz ve kendinizden başka elinizde hiçbir şeyin kalmadığı noktaya geldiniz mi? Umarım ancak buraya kadar gelmişsinizdir. İşte burada olan şeyin ancak üç kelimeyle açıklandığına dikkat edin lütfen. Tabii her şeyin öncesinde babasının tepkisi oğlunu affetmek oldu. Onu olduğu gibi kabul etti çünkü kendisinin yüreğindeki tövbeyi fark etmişti. O yolculuğu anlıyordu, bir şeyler olmuştu. Ona sahip çıktı ve dedi ki oğlum geri geldi. Ve kutsal kitap der ki bunu güzelce kutladılar. Buraya dikkat edin. Oğlunu bağışlayıp kabul etti. Ona sahip çıktı ve gelişini kutladılar. Fakat günahının yaraları hala oradaydı ve hiçbir zaman silinmeyecekti. İşte görmenizi istediğim şey şu. Tanrı sizi affedecek mi? Evet. Birçok kişi de şunu düşünür, yaşamım boyunca istediğimi yaparım, ölmeden önce de kurtulurum. Cehennemde böyle düşünmüş çok insan vardır. Görmenizi istediğim şey şu. Günahın açtığı yaralar asla silinmez. Ama bağışlanma vardır. Ya Tanrı'nın lütfu? Evet. Ama Tanrı'ya isyan etmek çok tehlikeli bir şeydir. Tanrı'nın lütfuyla kurtulup o yoldan çıkmayı seçtiğinizde, bağışlanma o yaraları hiçbir şekilde silmez. İnsan bedeni, aklı ve ruhuna etkide bulunan ve kurtulmak dahil hiçbir şeyin bu etkiyi yok edemeyeceği bazı günahlar var. Tanrı'dan ayrı yolda yürümek tehlikeli bir şeydir. Çünkü bakın bu sayede yaşamınızda her zaman taşıyacağınız yaralar edineceksiniz. Hepimizin bazı yaraları vardır. Ben hala hatırlarım. Arka bahçede oynarken üzerime düşen büyük camın ayağımı derince kesmesini hiç unutamam. Hala daha çorabımı giyerken o yaraya bakar. Uzun zaman önce oldu ama hatırlıyorum derim. Ama ayağınızdaki yara ayrı bir şeydir. Yüreğinizde ağırlık yapan duygusal bir yara başka bir şeydir.
Kim ya da nerede olursanız olun, sizi teşvik edeyim. Burada kiliseden bahsetmiyorum. Tanrı'dan uzakta kalmaktan bahsediyorum. Ondan gittiğiniz yönden dönebilme kararı vermeniz için güç dileyin. Yaşamınızı sürdürdüğünüz yoldan geri dönün, günahlarınız için af dileyin ve tövbe edin. Yani kararlı, kesin, istekli ve ciddi bir kararla yaşamınızı Tanrı'nın idare etmesine bırakın. Bunu yaptığınızda günahlarınızı bağışlayacaktır ve yaşamınızı değiştirecektir. Eğer bakın, kurtulmuşsanız ve isyan içinde yaşıyorsanız Tanrı yaşamınızı değiştirir. Hem de tıpkı sizi kurtardığında yaptığı kadar keskin bir şekilde. Ve bazen bu değişim daha da sert bir biçimde olur. Çünkü kurtulduğumda on iki yaşımdaydım ve doğal olarak tövbe edecek çok da günahım yoktu benim. Benim gibi erken yaşta kurtulmuş olan insanların elli altmış yıl günah içinde yaşadıklarını görüyorum. Onlar için bağışlanıp kollanmak, kabul edilmek on iki yaşında yaşadıklarından çok daha uçlarda bir deneyimdir. Sizden ricam şudur: yaşamınızı yalanlara ve günahın bir sonuç doğurmadığına inanarak harcamayın. Bakın, şunu hatırlayın. Bazen günahın sonuçları bizim yaşamımızda değil, çocuklarımızın, eşimizin, arkadaşlarımızın yaşamında ortaya çıkar. Günah yıkıcı bir şeydir ve Mesih bunu düzeltebilecek tek güçtür. Baba, kendi sözünde anlattığın İsa'nın değerli kanı için sana minnettarız. Kurtarıcımız Mesih'in çarmıha gerilip ölmesi senin bizim günahlarımızın bedelini ödeyerek bizi kendi huzuruna kabul edilebilir şekilde temizlemen içindir. Bugün bu konuşmayı duyan herkesin dürüst bir değerlendirme yapabilmesi için dua ediyorum. Kutsal bir şekilde mi yoksa Tanrı'ya karşı gelerek mi yaşıyorum sorusunu ve günahın ödemek istemeyecekleri sonuçları olduğu gerçeğini de akıllarında tutmayı ihmal etmesinler. İsa Mesih'e Rab ve kurtarıcı olarak inanmamış olanların, İsa Mesih'ten başka yol olmadığını fark ederek hatırlamalarını sağla. İsa Mesih'ten başka yaşamlarının sonuna geldiklerinde onları karanlık, kötülük, umutsuzluk ve kasvetin içinden çıkaracak biri yoktur. Sadece İsa fark yaratır. İnsanlara tövbe etme kararını verebilmek, bağışlanmayı dilemek ve seninle sağlam bir ilişki kurabilme kararını almaları için güç ver. İsa Mesih'in adıyla. Amin.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.